Bu sunakta nice adaklar adandı. Ama sizin doğumunuzda adanan adaklar en görkemli, en çok olanıydı. Deveden buğra, koyundan koç, attan aygır olanların ardı arkası kesilmedi. İstedim ki adaklardan akan kan ağaçlara doğru yürüyüp sizin yaşamınıza yaşam katsın. İstedim ki Budun'un gözünde sizi kutlu teginler kılsın.
Var olasın ambabam.
Var olasın.
Kaya, son yaptığın ne töreye ne de Türklüğe sığardı. Artık seni ben değil, Gök Tengri cezalandıracak. Yaptıklarınızda kimi zaman beni utandırdınız, kimi zaman yaraladınız. Ama çoğu zaman da beni gururlandırdınız, bana kıvanç verdiniz. Şimdi büyük bir oyuna hazırlanırız. Bu oyunun sonunda yaşamımızı kaybedebiliriz. Ama Budun elbet sonuna kadar yaşayacaktır. Bir hanın ve Tegin'in de istediği budur. Temur, Gökmenlerle konuştum, her şey hazır mı?
Her şey hazırdır ambabam. Meraklanmayasın.
İyi.
Alpagu Han, kamlar toplandı. İçeride sizi bekleriz.
Elbet. Ulu Kam Arçuray. Haydi Teginlerim. İyi, iyi, iyi.